Herkese merhaba, ben Ufuk, bugün sizlerle Survival bölüm 11'deyiz. Bugün sizlerle ahırın ikinci aşamasını yapacağız. Şimdi ben videonun dışını, videodan sonra akşam olmuş, hemen gidelim. Videonun dışında bu bizim sertleştirilmiş killeri kırmızı ve beyaz kili şey yaptım. Çevirdim hepsini, yaptım ettim işte. Neyse. Sonra bu arada açlığımız az. Neyse, inşallah sesim güzel geliyordur. Çünkü bu 9. muydu? 8. bölümdeki mikrofonu kullanıyorum. Boktan mikrofonu yani. Neyse. İnşallah şu an sesim güzel geliyordur. Bu arada böyle bir bok yaptım. Şimdi bu bok ne işe yarıyor? Bu bok herhalde birkaç yerde görmüştüm. Bunlar büyüyünce büyümeyecek. Bunlar yok mu? Bunlar bu havuza düşecek. Ben de toplayacağım. Hani inşallah işe yarar. Diğer videoya kadar bu böyle kalsın. Sonra değiştiririz olmazsa. Şimdi. Videonun dışında ben burayı biraz düzleştirdim arkadaşlar. Bu düzleştirme ne kadar zor olsa da düzleştirdim. Neyse. Neyse. İki kez neyse dedim ya. Heyecanlı gibiyim. Heyecanlıyım. Sikecekler. Neyse. Şimdi. Abi yapacağım şeyleri unutuyorum ya. Fuck shit, fuck shit yani. Neyse. Direkt bu alta şöyle uzunca olacak. Buradan nasıl mı geçeceğiz? Oraya yol döşeriz ya. Çok mu zor? Şimdi sesimin kötü gelmesinden korkuyorum. Hani kötü gelirse sıçtık. İyi gelirse tamamdır reis. Şimdi yüksekliği kaç olsun? Bu kadar. 1, 2, 3, 4'lük yeter, güzel. 1, 2 oldu. 3, 4. What the fuck? Heh. 4. Güzel. Buraya da aynısını döşeyeceğiz. 1, 2 oldu. 3, 4. Biraz daha bağırmam gerekecek. Bunun için hiçbir çözüm yolum yok. Hani her zaman olurdu elbette ki. Bugün yok ama. Neyse.
Abi korkudan ya hani bazı hani sahneye çıkar ya mesela o ses ki merhaba işte ben Emir, bugün sizlere bir şeyler falan derler ya, ben de onlara döndüm ha. Var ya bok gibiyim ya, var ya bok nasıl bir şeyse bu da böyle bir şey. Neyse şimdi diğer yerleri kırmızıdan yapacağım. Hani ahır görüntüsü mü verecek? Bana göre verecek. Bu bazı modern evlerde de kil kullanıyorlar ve her zaman da hani şey kırmızı veya beyaz en fazla, ama tabii ki de ve kırmızı olduğu için ben de kırmızıdan kullanacağım. Fakat şimdi ben buraya cam yapmak isteyeceğim ama cama ne gerek var? O yüzden direkt kapla gitsin. İçine de ışık taşı yerleştiririz artık. Yani yapacak bir şey yok. Şimdi arkadan inşallah sesler gelmez çünkü benim sesimi zor alıyor. Bu mal makine. Makine mi diyeyim artık neyse. İsmin her neyse işte. Benim sesimi zor alıyor. Dışarıdaki sesleri nasıl alsın? Şimdi bu arada ufak bir duyurum da olacak. Aslında bu duyuruyu ben neyse şimdi yapmayayım da başka bir şey diyeceğim. Yakında bir tane neydi vlogumuz gelecek. Vlogu aynen vlogu izlemeyi unutmayın. Unutursanız kötü olur çünkü bazı özel duyurularım olacak. Onun için de izlemeniz çok önemli. Bak. Sustum artık ya abi, bu ne? Bu hangi bok? Bu hangi bok türü? Abi bu hangi bok ya var ya. Orantısız. Fuck fuck fuck, nasıl yapacağım? Allah belanızı versin ya. Böyle ahır neymiş ya? Hani izleyenleri demiyorum da yani ahır neymiş? Ahıra ne gerek var? Ben de artık ikili yapacağım. Çok zekiyim. <laughs> Yes. Bu özelliğimi ben kimden aldım? Tüm ailevi. Tüm aile zekidir. <laughs> Şimdi zeki deyince her zaman bizim aile gösterilir. Yani onu bilemiyorum. Neyse, cıvıtma. Cıvıtma. Cıvıtma yavrum. Ne o cıvıtmak? Şimdi. Bu shader pack'i de çok seviyorum ya. Öyle böyle değil seviyorum. Buraya kim sığacak o da var. Hangi boklar gelecek?
Şimdi burada 2-3 kişi yaşayacak. 2-3 kişi aynen. Ben bu eve 2-3 kişiyi sığdıracağım. Mod yükleyeceğim. Orada yapacağım. Şimdi buraya tavuklarımı, koyunlarımı, ineklerimi, atıma özel bir yer yapacağım. O farklı. Köpeğimi de bulursak yapacağım. Bir tane hızlandırma videosu gelirse o da böyle arayış içindeyimdir. Ne arayışı? Köpek, it, mit, koyun falan filan, onlardan. Neyse şimdi. Burayı bitirdik. Hadi hayırlısı. Şimdi burada canavar spamlanacak kesin. O yüzden ben abi oynamayı unutmuşum ya. Var ya. Ah, burada bir bok yoktu. Şimdi ben buraya ne yapabilirim? Altını meşe ağacı değil elbette ki. Çünkü meşe ağacı neymiş? Bunlar ne bokla beslenecek ki? Şunun bu sertleştirilmiş kille ben ne yapabilirim? Ha, bilmiyorum. Ne yapacağım? Şimdi benim Nether'a gitmem lazım. Nether'a da şu ok falan alayım. Şunları da koyarız. Güzel, çok. Yes, çok iyi. Of, oku unuttuk. Şimdi bunu 5'e alacağız. Ulan okum yok mu? Lan? Okum yok. 3 tane okla ben nereye gidiyorum? Bunların yerini değiştir. Oğlum ben 3 okla nereye gidiyorum? Allah Allah. Var ya, bu nedir abi ya? Sen nesin böyle? Uf abi. Tam sıçılmalık bölüm ya. Uuu, atem mi? Şimdi abi Nether'da bayağı bir kasıyor da. Allah. Attım gitmedi. Önüne düştü ya. Ha, önüne düşüyor. Şimdi ben buradan nasıl aşağı oynayacağım? Oh. Oh, sıç. Sıç. Neyse. Şimdi ben nerede ışık taşları var? I gotcha yani. I gotcha. Oğlum bu ne? We can do this. We can do this. Hadi inanıyorum. Kendime inanıyorum. Hadi we can do this. Aa, kim vurdu? Piç.
Yani şerefsizlik üstlerinde yani bugün. Sen kimsin ya? Oğlum sen kimsin? Ay okla vurdum mu acaba yoksa dalmazdı. Allah Allah. Şimdi ah ölüyorum. Oğlum ben de E'ye, portalda E'ye basılmıyormuş, bunu fark ettim. Şimdi reis ben buradan atlasam ölür müyüm? Ölür müyüm? Büyük soru. Niye öleyim? Ha, ölsem de niye öleyim? Oh, oh, Blaze, Blaze, Blazing. Woo! What? Sucuk? What the fuck sucuk? Sucuk seni pişirip yiyeceğim ha. Gel buraya. Sana gitmiyorum ama şu an. Abi bok karanlığı var burada ya, var ya. Bugün de ne çok bok dedim ha. Shift'e bas. Shift'e bas. We can do this. Hadi. Başarabilirim. Hadi. Allah tuttum. İki tanesi de yere düştü. Bok bok. Neyse gel sen. Abi yine mi? Neyse şunları alırım artık. Yani. Şunu da alır mıyım? Aldım. Şunu da aldım. Mes. Şimdi ben Blaze'in oraya gidiyorum. Blaze. Ne haber lan? Dümbük. Görüşmeyeli çok uzun zaman oldu. Bu abi karanlık var. Şu an hiçbir şey yapamıyorum. Allah Allah öldüm be. Ya bok karanlığı olduğu için hiçbir bok göremiyorum. Yani bok görsem şaşarım. Keşke oyunda bok da olsa. Hani ne güzel olurdu değil mi? Ve bok. Oo bok. Çok seksi. Neyse. Şu an saçmaladım. Pezevenk! O kadar geldim lan. Sen kime neye göre vuruyorsun? Abi ayarlar, video ayarlar parlakta mı bu neydi? Fog fast nedir abi? Fast. Fancy slower fog looks better. Neyse. Boş ver. Şu an İngilizce konuşacak havamda değilim. Bunun parlaklığı nerede? Parlaklık. Bulutlar sarsılma. Bunu biz nereden ayarlayacağız ki?
Şimdi video ayarları. Burada bir tane şey oluyordu. Smooth, yumuşak ışıklandırma en fazla. Şimdi ah, bu ne lan? Off, fast, off, fast. Ha, parlaklık. Oha lan, gözümün önündeymiş yemin ediyorum. Abi parlak da nasıl parlaklık bu? O Blaze'i ben kesmeden gitmem. Ben o Blaze'i keseceğim. Allah, bir tane. We can do this. Ben alacağım onu iki tane. Neyse. Şimdi senin canına kıyacağım mı? Hayır. Neyse. Şimdi Allah. Şimdi o Blaze'i ben kesmeden dönmem. I'm kesmek for Blaze. O kim lan? I'm kesmek for Blaze. Blaze. Senin için geliyorum. Gel bakayım. Gel. Gel. Gel götteli. Allah. Allah. Aa, bir tane koydum mu? Aa, ölüyorum. Ya sıçmık. Aa, öldüm. Öldüm öldüm. Selamun aleyküm. Ya şerefsiz, selam da mı vermeyek? Selam da mı vermeyek? Ya neyse ya, sıçarım ışık taşına. Var ya, bu ne lan? O oradan geliyor, o oradan geliyor, vuruyor. Neyse. Oğlum. Al bir tane şundan, sen ne uğraşıyorsun ya? Ha, ışık taşı neymiş? Bir tane bundan al. Oğlum meşale de mi yok? Meşale de mi yok? Orada da bir tane kalmış, yazık. Neyse, şimdi gidip ben nerede bulacağım? I'm bulmak for nerede? I'm bulmak. I'm ışık ta I'm ha bir şey de diyecektim, ondan da soğudum. Neyse. Şimdi gece ben düşündüm, taşındım. Ve bu arada gece, hayır ya, gece düşündüm yani rüyamda yok, rüyamda değil. Düşündüm işte. Allah, ne oluyor? Ölüyoruz mu? Heh. Şimdi buradan bir iki tanesini kırsak değişmez değil mi? Heh. Şimdi şunu kırdık mı? Güzel. Şunu da kıralım. Şunu da kıralım. Heh. Gece düşündüm. İşte dedim. Ben iki tane niye yaptım?
Ay iyice mallaştım ya var ya. I'm mal for everybody. İngilizceye sıçtığım an. Aa, şimdi gelsen. Dur. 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 Allah geliyor mu? Gel. Gelmezsen gelme. Allah Allah. Çok da şeymiş de. Şimdi tekrar mı unuttum diyecektim ki unutmamışım. De 1 2 tamamdır. No oha ha şeymiş. Tamam, ben de yeni bir şey mi çıktı zannettim. Creeper baba. Aslında hepsi baba. Ama en çok Enderman'le Creeper. Şimdi bize lazım olan şey 2 tane kapı ama 3 tane ile mi yapacağım? Hayır. Şimdi 2 tane kapı yaparım ben. İnşallah sesim kötü gelmiyor. Kötü gelirse var ya çok pis kötü olur. Yine de yani 8. miydi bu? Yani abi Creeper please gitmek. Please gitmek. Aa, oh. Aa, iki mi? 2 tane mi? Siktir git lan. O da patladı. O pezevenk de patladı. Tam da mağaram. Oh, oh. Wow. What? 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 Allah'ım ya var ya. Bok gibi bir gündeyim. Şimdi şunları topla da yerine koyacağız artık. Ne yapacağız? Şimdi bu sessizlikte elbette ki sesim gelmemiştir. Nedenini ben çok iyi biliyorum. Mikrofon boktan. Şimdi ben buraya getireceğim. Ve 11. videoyu çok az kişi izlemiş. Üzüldüm yani açıkçası. Hani kim üzülmez? Artık hani duyduğuma göre daha seri video çekmeliymişim. Daha seri derken. Şimdi daha seri derken şeyden kastım. Şeyden kastediyorum. Mesela bir videoyu attım. Dedi gördünüz. Mesela o kaçıncı videoyu? 10. video 4-5 gün önce gelmişti. Hani Bunun sebebi ya okul başladı. Hepiniz biliyorsunuz. Okula da gidiyorsunuz. Hani ben de gidiyorum. Gitmeyeyim yani. Sonra işte bu video çekme sıkıntısı artık şeyde cuma cumartesi olacak. Hani bunu benim videolarımı cuma cumartesi veya okul tatili olduğu zaman. Bu arada ben ne zamanda o? 29 Ekim'de Yunanistan'a gideceğim. Bunun da duyurusunu yapayım. Yunanistan'da bolca vlog, bilgisayarı götüremeyeceğim için, hani götürürsem ne güzel. Götüremeyeceğim için şimdi Joak o lel neydi? Nerede lan o? Ben aldım. Almadım lan ben onu. Ha, buradaymış. Jack o Lerten, Lenten, Leten, Pembe Pantere. Şimdi bunları da yerleştirip videoyu bitireceğim. Hani şunu şuraya atarsak, şunu da şuraya atarsak, şunu da şuraya atarsak, şunu da şuraya atarsak güzel, apaydınlık. Ha şimdi. Aa! Aa! Eve git, eve git öyle kapa, eve git öyle kapa, eve git öyle kapa. Aa, oradan da mı atlıyorsun sen? Başımıza örümcek adam çıktı ya. Neyse. Şunu da atayım da. Ana! Şemsettin ailesine bir Şemsettin daha eklendi. Neyse, bu videoyu da izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.